Getir buraya bir bak. Vallahi güzel oldu ha. Tamam ya. Getir şunu bak nasıl pofluyor bak. <laughs> Tamam. Evet. Ben bunu alayım bunun üstünden. Soğumaya bırakayım. Evet. Bak. Selamun aleyküm arkadaşlar. Çoban Geylani kanalına ve videomuza hoş geldiniz. İyi lan, soğukmuş lan, o kadar korktuğum gibi değil. Evet. Yalımızı yaptık. İşte görüldüğü gibi yalımız yaptık. Şimdi ben bunu 3 köpeğe vereceğim. Ver bana videoyu. Sobayı buraya kurduk. Soba yakıyoruz arkadaşlar. Doğalgaza faydası olsun diye. Şimdi burada soğumaya aldık. Bunu da içi bitesiye kadar yansın. Evet arkadaşlar, köpeklerimizin yalını yapmak için bu sistemi kurduk. Burada incimiz orada. Pistonumuz orada. Zeyna'mız biliyorsunuz yavruladı. Piston. Oğlum. Evet. Keçilerimiz burada. Arkadaşlar ben keçilere yem almıştım. Fakat herhalde yemde bir sorun çıktı. Hayvanlar yemediler. Ve hayvanlarım geri zayıfladı. Kaç kaç hırçın. Dün fabrikayı aradım. Dedim bu böyle böyle yemiyorlar. Ben bu yemi devamlı döküyorum. Geldiler, baktılar. Hayvanlar yemiyor. Başka bir çeşit yem getirdiler. Bunu da nazlı yiyorlar arkadaşlar. Samanı daha çok yiyorlar. Şuna bak, hayvanlar perişan oldu ya.
Şu bile yavru bile bir deri bir kemik kaldı ya. Şuna bakın. Ya bunlar da ne şey yapacak bunu? Hayvanlar mahvoldu ya. Neyse arkadaşlar. Bir de hep devamlı o ya fabrikadan alıyordum. Neden böyle oldu bilmiyorum. O gün almaya gittiğimde abi o yem yok demişlerdi depoda. Yarın gel yapalım dedi. Ya herhalde acele ettiler. Bir şeyi eksik yaptılar. Zeynep. Gir bakalım bir gir. Sen de burayı dağıtıyorsun. Kazıyıp duruyorsun ya sen. Lan oğlum önümde durma lan. Önümde durma. Şuna bak, burayı kazmışsın ya. Köstebek misin sen ya? Burayı da bir temizleyeyim. Eniklerimiz burada. Büyüyor arkadaşlar. 4 3-4 günlük oldular. Bayağı artık hareketlendiler. <clears throat> Ya belki de anneyi arıyorlar. Evet. Akşamdan kalan yemeğe vermiştik. Biraz kalmış ama gene vereceğiz. <clears throat> Ver. Ne oldu? Vallahi bu da, şunu da temizlesem bir ya. Hayvanlar akbaş ama bir türlü <laughs> renkleri çıkmıyor. Baksana şunlar. Şunlardan geri batıyor. Gel buraya, buraya gel, buraya, buraya. Buraya gel. Bak kardeşlerim burada. Zeynep bak sen bu yavrulara. Evet. Zeynep biraz dolaşsın arkadaşlar bunların içinde de. Evet, tekem de herhalde yedi. Dinleniyor. Vallahi dünden bu yana canım çok sıkkın arkadaşlar. Şuna bakın ya. Ya <clears throat> hayvanlar beslensin dedim. Şöyle bir deri bir kemik kaldılar ya. Hayvanlar yem yememek için saman yiyorlar ya. Dün geldiler baktılar, adamlar da şaşırdı ya. Hani şimdi başka bir tane bir yem getirdiler. Onu da gönüllü gönülsüz yiyorlar arkadaşlar. Şuna bak, içine saman ayıklıyorlar ya. Saman yiyince daha böyle oldu. Şuna bak ya, dirgene döndü hayvanlar ya. Şuna bak. Allah aşkına ya, kemik ya. Yürüyen iskelet oldu hayvanlar ya. Ha, ot yedirmeyeyim dedim. Çünkü içinde kurban yapacaklarım da vardı kendime. Dedim hani besleyeyim onları içeride dedim. Keşke hep şey yapaydım. Ot yedirteydim.
Neyse arkadaşlar. Bir de hep aynı yem fabrikasından alıyorum. Yani böyle değişik yem de almadım. Ama gelen yemi yemediler arkadaşlar. 8 çuval almıştım.